Adem Aleyhisselam ya Rabbi vakitlerin günlerin en kıymetlisini bana bildirir misin diye sorunca Allahu Teala Hazretleri buyurdu. Ehabbul eyyami ilallah ileyye, bana olan en sevgili olan günler en nisfu min Recep. Recep'in yarısıdır. Recep'in yarısı olan gün çok kıymetlidir bana buyurdu. Femen tekarrabe ileyhe yevmen nisfi min Recebe bi siyamin ve salatin ve, ve salatin ve sadakatin. Kim Recep'in on beşinci günü bana tekarrub etmeye, yani bir nafile ibadet yapmaya çalışırsa, mücadele ederse bu oruç olur, namaz olur, sadaka olur. Fela yeseluni şey'en illa adaytuhu. Ne isterse benden illa ona veririm. Ve la yestağfiruni illa gafertu lehu. Benden bir af talep etmez ki illa ben onu affederim. Yebne Adem, ya Adem, ey Adem, men asbaha yevmen nisfi. Kim on beşinci gece sabahlarsa min Recep, Recep gün, gününden, Recep-i Şerif'in on beşinci gününden saiman, dakiran, hafızan li fercihi, namusunu muhafazacı olduğu halde, zikredici olduğu halde, oruç tutucu olduğu halde sabahlarsa, mütesaddikan min malihi, malından tasadduk edici olduğu halde, lem yekun lehu cezaun illel cennet. Onun illa cennettir mükafatı buyurdu Rabbimiz Celle Celaluhu. İşte demek ki mükafatı gözetmek lazım. Özellikle Recep-i Şerif'in on beşinci gecesi.